İmtinanından halas olmak kibar-ı alemin, çeşmesar-ı arzudan dest şuluklardadır diyor. Eğer cemiyetin yüksek tabakasına mensup olan insanların sana yaptığı şeyleri başına kalkmasın istiyorsan, çeşmesar-ı arzudan, arzu çeşmesinden destşu, elini yıka diyor.
Elini yıka.
Arzu çeşmesinden elini yıkamak, arzu çeşmesinde elini yıkamak. Çok ilginç bir tabir. Ne demek hocam?
Evet, mükemmel kelimelerle oynuyor ya. Kelimeler oynuyor.
Bu nasıl bir ifade değil mi?
Bunu biraz kendisi vefat ettiğinde 12 yaşında olan, daha sonra Nabi ekolünü zaman zaman Nabi'yi aşacak derecede başarıyla devam ettiren Koca Ragıp Paşa.
Evet.
Benzer beyti şöyledir.
Zatenizin doktora tezi.
Evet, bir beyti şöyle. Matlabın zul ile mahluka müdara vermez. Veren Allah'tır ey dil, begü paşa vermez.
Eyvallah.
Beg ve paşa dikkat et, üst kesim, sosyete, toplumun elit tabakası. İstediğini mahluklara, yaratılmışlara zilletle isteme, onlar vermiyorlar. Veren Allah'tır ey dil, begü paşa vermez. İnsanlardan bir şey beklemekten elini kes, elini yıka, ümidini kes. El yıkamak deyimi bir deyimdir. Yani o arzuyu içinden silmek, talepten vazgeçmek, insanlardan ümit kesmek. Kes, sana rızkı veren veriyor zaten. İnsanlara baş eğme, onlardan elini yıka dediği bu işte.